Merhaba arkadaşlar, ben Alp Işık, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu Bitcoin Türkiye Facebook grubu hakkında bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Bitcoin Türkiye'nin Facebook grubunu ben yaklaşık 2013 yılında sanırım kurmuştum. Amacım hani özellikle o dönemde Bitcoin çok çok fazla tanınmadığı için, yani bu kadar aramızda yaygın olmadığı için, insanların konuşmadığı bir konu olduğu için hani basında, yerel medyada olsun, basında olsun, bir sürü sitelerde olsun çok fazla yanlış bilgi oluyordu. Yani insanlar tabii ki doğal olarak hani yeni bir teknolojiyi doğru bir şekilde anlatamayabiliyorlardı. Çok fazla yanlış, teknik anlamda yanlış cümlelerle anlatabiliyorlardı. Ben de bunları hani en azından doğru bir anlatım olsun, insanlara doğru bilgiyi ulaştırabileyim. Hem de ufak bir topluluk olalım, işte birbirimize yardım edip bilgi anlamında birisi bir soru sorduğunda daha hızlı cevap verebileceğimiz bir ortam olabilmesi için bu Facebook grubunu kurmuştum. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim, ilk başlarda çok güzel gidiyordu. Çünkü çok az kişi varken hani insanlar herhangi bir soru sorduğunda çok birbirimize yardımsever bir şekilde cevaplıyorduk. İnsanlar yeni yeni Bitcoin'le tanıştığı için oldukça heyecanlı oluyordu. Fakat zaman geçtikçe, yani şöyle Bitcoin Türkiye Facebook grubu kalabalıklaştıkça tabii sıkıntılar da birbiri ardına gelmeye başladı. Özellikle bu işte Bitcoin'le bildiğiniz gibi hani Bitcoin'i ödeme yöntemi olarak kullanıp kötü amaçlı siteler olabiliyor. İşte sizi kandırıp Bitcoin'inizi almaya çalışan siteler olabiliyor. Bu sitelerin reklamını yapmaya çalışan kişiler falan oldu. Ben bunlara hani asla izin vermiyordum. Zaten hani bir şey paylaştığınızda ilk önce yönetici onayına düşüyordu. O yüzden zaten istese de paylaşamıyordu. Gruba yabancılardan çok girmek isteyen oluyordu. Bu tip spam, işte reflinkini falan paylaşmak isteyenler oluyordu. Bunları da asla almıyordum. Fakat işte sayısı 1000, 2000, 5000 derken 10.000 kişiye ulaşınca artık bana yardım etmesi için hani moderatörler almak istedim. Birkaç tane moderatör arkadaş bana yardımcı olmaya çalışsa da özellikle grup çok çok fazla aktif olduğunda hani normalde gönderileri yönetici veya moderatör onayına düşse bile yorumlarda yazılan şeylere müdahale edemiyorduk. Onun dışında gruba üye kişiler tabii ki gözükebildiği için bu gruba üye kişilere işte özel Facebook'tan özel mesaj yoluyla kandırmaya çalışan, yani kötü amaçlı kullanmaya çalışan kişiler oldu. Ben de hani bunlara bakıyordum. Fakat işte dediğim gibi hani gönderileri onaylayabilsek bile hani asla yorumlara o şekilde müdahale edemeyip en son sadece gönderiyi silebiliyorduk ve bu şekilde işte özel mesaj yoluyla kandırmaya çalışanlar oldu. Yani kısacası grubu kötüye kullanmak isteyenler çok fazla olmaya başlamıştı. Şimdi benim söyleyeceklerim bir de şunlar.
Grupta en son durum şu şekildeydi. Yaklaşık 10.000 üye vardı. Onun yanında da 3500 kişiyi engellemiştik. Yani yaklaşık %30'u zaten bu 9000 kişinin dışında yaklaşık bir 3500 kişiye yakın kişi de engellenmişti. Bu gruptan hani atılan kişiler daha sonra bana mesaj yazıyordu. Beni niye attınız? Neden işte şöyle oldu, böyle oldu? Ya bazıları işte tabii ki de herkes hani kibar bir şekilde yazmıyor. Tabii çok daha sert bir dille yazanlar olabileceği gibi. Ya açıkçası çok fazla böyle iyi niyetli çıkmış bir oluşumda çok fazla düşman edinmeye başlamış gibi bir duruma gelmiş oldum. Onun dışında hani içinde benim ismimin geçtiği bir oluşumda insanların mağdur olmasına izin vermemek. Yani asıl benim grubu kapatma hamlem bu yüzden oldu. Grubu kötüye kullanabilecek kişileri bildiğim için ve bunu da gördüğüm için yani içinde kendi adımın geçtiği bir oluşumda insanların mağdur olmasına, işte Bitcoin kaybetmesine ya da başka bir şekilde mağdur olmasına izin vermeyeceğim için Bitcoin Türkiye Facebook grubunu kapattım. Bunun dışında şöyle bir şey istiyorum. Şimdi bu grubun yerini ve önemini biliyorum. Yani gerçekten çok tekti diyebiliriz. Yani bunun çok fazla rakibi yoktu. Hatta hiç rakibi yoktu diyebilirim. Şimdi grubun kapanmasından ötürü tabii ki bunu fırsat bilip başka grup kurmak isteyenler olacaktır. Büyük ihtimal aynı adla da kurabilirler ya da farklı, bilmiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Bu gruplarla herhangi bir bağım yok. Yani hiçbirinde ne moderatör ne yönetici falan değilim. Hatta Facebook'ta hani o şekilde hiçbir grupta falan üye de değilim. Bunu söylemek istiyorum. Yani yeni kurulacak gruplarla alakalı hiçbir bağım yok. Ben kendi kurduğum grubumu kapattım. Sadece komple bunu söylüyorum. Onun dışında İşte Alp Bitcoin Türkiye grubunu kapattı. WhatsApp'tan işte Telegram'dan grup kurdu. Katılmak için şu kadar Bitcoin var falan filan. Böyle saçma şeylerle de sizi kandırmak isteyen olursa böyle bir şey de yok. Herhangi bir WhatsApp ya da Telegram grubuna da bu şekilde katılmadım. Onları da kullanmıyorum. Onun dışında işte Skype'tan size ben Alp seni ekledim işte ucuza Bitcoin satıyorum gibi. Yani şöyle bunlara da inanmayın. Asla internet ortamında falan asla hani kimseye ne Bitcoin satıyorum ki ne kimseden Bitcoin alıyorum. Benim yaptığım sadece YouTube kanalımdan ücretsiz bir şekilde internetin icadı kadar önemli gördüğüm bir teknolojiyi sizlere aktarmaya çalışmak. Tekrar söylemek gerekirse herhangi bir Facebook grubuna üye değilim. Bunlardan sonra hani kurulacaklarla hiçbir bağlantım yok. Adı aynı şekilde kuracaklardır büyük ihtimal. Herhangi bir WhatsApp, Telegram, Skype hiçbir şekilde bunları kullanmıyorum. Bunlar üzerinden kendini benmişim gibi tanıtarak sizinle iletişime geçenlerden hani itibar etmeyin. Bunlar sahte olacaktır. Bunu da söyleyerek videomun sıkıcı kısmını bitiriyorum. Şimdi biraz daha artık eğlenceli kısmına geçebiliriz. Bildiğiniz gibi bazı videolarımda hani hepsinde olamasa da Bitcoin dağıtacağıma söz vermiştim. Şimdi bu videoda onlardan biri olacak. Şöyle kendimi aşağı çekeyim ben. Şuradan şu şekilde göstereyim. İlk önce şunu göstereyim.
Burada bir tane Bitcoin adresinin içine bu kadarlık Bitcoin yolladım. Bu adresi görebilirsiniz. Siz de şuradan kontrol edebilirsiniz. Bu adresin içine şu anda 3 dolar edilmiş. Yaklaşık 10 liralık bir Bitcoin koydum bu adresin içine. Ve bu adresin private key'i de burada görülebileceği şekilde şurada gördüğünüz gibi share yazan kısım benim herkesle paylaşabileceğim public key anlamına geliyor. Bu adres bakın şurada da gösterebileceğimiz gibi 13 ile başlıyor, QL5 ile bitiyor, QL5 ile bitiyor, 13 ile başlıyor. Bu kısımda aslında size göstermemem gereken kısım private key. Yani bu Bitcoin adresinin sahip olduğunuzu kanıtlayabilmenizin tek yolu private key'dir. Bu private key'i ben size gösterdiğim için şu anda birisi bu private key'i okutarak o 3 dolarlık Bitcoin'i benden alacak. Anlatmaya çalıştığım şu, önceki videolarımda da anlatmıştım. Siz bu private key'i okutup bu adresin kontrolünü aldığınızda bu videoyu binlerce kişi izleyeceği için onlar da aynı şekilde okutup alacaktır. Bu private key'i okuttuktan sonra kendinize ait bir Bitcoin cüzdanına, bu başka bir Bitcoin cüzdanınız olabilir, kullandığınız bir borsadaki Bitcoin adresi olabilir. Buradaki Bitcoin'leri, şurada gözüken Bitcoin'leri oraya çekmeniz gerekecektir. Öbür türlü sizinle bu işlemi başka kişiler de yapacağı için onlar bu Bitcoin'i alacaktır diyerek videomun sonuna geldim. Buradaki QR kodu okutarak Bitcoin'i alabilirsiniz. Yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.